Toronto Croatia. Futbol, insanın hikayesidir. İnsanın yeryüzündeki binlerce yıllık serüvenine yakın tarih perspektifinden bakar futbol. Ve insana dair ne varsa futbol dünyasında kendine mutlaka yer bulur. Tarih, ekonomi, coğrafya ve elbette ki maneviyat. Futbol takımlarının armaları, kurucularının tarih ve coğrafyayla şekillenmiş hikayelerinden ve manevi değerlerinden büyük izler taşır. Tıpkı Kanada'nın Toronto Croatia takımında olduğu gibi. Toronto Croatia, isminden de anlaşıldığı gibi bir göçmen kulübü. Kanada'da yaşayan Hırvat kökenli göçmenlerin kurduğu ekip, ismi, arması ve renkleriyle farklı kültürlerin sentezlenmesine dair son derece özel bir resmi gözler önüne seriyor. Toronto Croatia armasının üst bölümünde Kanada milli bayrağının en önemli unsuru yer alıyor. Beyaz fon üzerine resmedilmiş kırmızı bir akça ağaç yaprağı. Akça ağaç yaprağının yer aldığı bayrak, Kanada devletinde resmi olarak bin dokuz yüz altmış beş yılında kullanılmaya başladı. Bu tarih, Kanada devleti içinde son derece önemli bir değişime işaret ediyor. Avrupalı koloniciler tarafından on altıncı yüzyılda keşfedilen Kanada, önce Fransa'nın, daha sonra da Britanya'nın kolonisi oldu. Bu nedenle de devlet, resmi bayrak olarak uzun yıllar boyunca Britanya Kızıl Sancağı'nın farklı versiyonlarını kullandı. Ancak bin dokuz yüz altmışlı yıllara gelindiğinde Kanada, kendi kaderini tayin etme kararı aldı ve bin dokuz yüz altmış yedi yılında federe devlet haline geldi. Kanada, dünyadaki en büyük çok uluslu devletlerden biri. Özellikle Avrupa halklarından çok sayıda göçmen barındıran devlet, bu vatandaşlar için bir çatı vazifesi görüyor ve farklı halkların özgürlük içinde yaşayabildikleri bir ülke olarak dikkat çekiyor. Toronto Croatia armasının en üst bölümünde Kanada bayrağının bulunması da işte bu özgürlüklere saygı duruşu niteliği taşıyor. Toronto Croatia armasının iç bölümünde Hırvatistan bayrağının sembolleri yer alıyor. Kırmızı beyaz damalı figür ve takımın da renkleri olan kırmızı beyaz mavi şeritler. Bu semboller Hırvatistan'ın ulusal simgeleri.
Back, Hayden Fitzwilliams turns Justin Marquez inside out, spots Maletic, who makes up for the earlier miss, and we're knotted at one after six. Burned on the backhand, Darren Chambers turns on the Jets, leaves Fenn in his wake, and Illich can only watch as he smokes it home. Crazy speed.
yirmi beş adet kırmızı beyaz kareden oluşan damalı zeminin kökeni on beşinci yüzyıla dayanıyor. Bu asırda Hırvatistan Krallığı'nın sembolü ve askeri sancağı olarak kullanılan damalı bayrak, Hırvat halkının özgürlüğünü ve savaşçı gücünü sembolize ediyor.
Kulüp açısından bakıldığındaysa sahada verilen mücadeleye ve kazanılacak zaferlere gönderme yapıyor. Kırmızı, beyaz ve mavi şeritlerse Panislav halkının renklerinden oluşuyor. Bu renkler Toronto Croatia armasında da tıpkı Hırvatistan bayrağında olduğu sıralamayla kullanılmış. Beyaz şeridin ortasındaysa Croatia yani Hırvatistan ifadesi bulunuyor. Toronto Croatia armasında ayrıca kulüp isminin kısaltması olan C N C S ifadesi ve kulübün kuruluş tarihi yer alıyor. Kanada'daki Hırvatlar tarafından kendi ulusal değerlerini yaşatmak için kurulan Toronto Croatia, bu ülkenin en ilgi çekici özelliklerini armasına sığdırmayı başarmış durumda. Arma, hem Kanada'nın çok uluslu ve özgür bir üst çatı olmasına, hem de burada yaşayan çok sayıdaki Avrupa vatandaşına dair pek çok fikri tek bir tasarımla futbolseverlere bildiriyor. Kanada'daki özgürlük ortamı ve kaderleri kendi vatanlarından çok uzak bir coğrafyaya düşmüş olan Hırvat halkının hikayesi, Toronto Croatia arması sayesinde tüm dünyaya ulaşıyor. Futbol, insanın ayak izlerini takip etmeye ve öyküsünün en yakın tanığı olmaya devam ediyor.